Denizli Ticaret Odası'nın Mayıs ayı olağan meclis toplantısında konuşan D T O Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, on dört aylık pandemi sürecinde altmış sekiz milyon lirayla iki bin yedi yüze yakın üyeye finansman desteği verdiklerini belirtti. Başkan Uğur Erdoğan, finansman sıkıntısı çeken üyeleri için nefes kredisini de devreye sokacaklarını duyurdu. Denizli Ticaret Odası'nın Mayıs ayı olağan meclis toplantısında konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, gerek bizzat gerçekleştirdiği üye ziyaretleriyle, gerekse meclis ve komitelerinin temasları aracılığıyla sahada olanları an be an takip ettiklerine dikkat çekti.
Bu süreçte ticaret odamızda sürekli bulunduk. Üyelerimizden, özellikle iş yeri kapanan üyelerimizden gelen her konuyu her konuyu ele aldık. Her konuyu ilgili Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımıza ilettik. Zaman zaman Türkiye Odalar ve Borsalar Başkanımızla direkt görüşmelerde de bazı hızlı alınması gereken tedbirler ve önlemler noktasında da istişarelerde bulunduk.
Başkan Erdoğan tam kapanmada ve kısıtlama döneminde üyelerinin ihtiyaçlarına yönelik odalarına özel bir mesai uyguladıklarını hatırlattı. Odamız saat yirmi ikiye kadar ulaşılabilir dedi.
Türkiye'de uygulanmayan bir yöntem ortaya koyduk. Cumartesi, pazar ve bayram dahil dedik ki ticaret odasının olur da gece işi, derdi, problemi olur. Bu odayı aradığında mesai saati bitmiştir, kapanmıştır bir kere ortadan kaldıralım. Saat gece yirmi ikiye kadar odamızda yetkin kişileri e, telefonumuzu yönlendirdik. Başta genel sekreterimiz ve iki tane genel sekreter yardımcımız o süreçten bugüne kadar bayram dahil telefonlarımıza cevap verdik ve gördük ki gerçek anlamda da talepler var.
Üyelerine odalarındaki işlemlerinin hızlandırılması için randevulu sisteme geçeceklerinin müjdesini veren Başkan Uğur Erdoğan, üyelerimiz artık odaya geldiğinde hiç beklemeden işlemlerini hızlı bir şekilde tamamlayabilecek dedi.
Biz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden izin müracaatında bulunduk. Biz sistemimizi oluşturduk. Artık randevu sistemine geçeceğiz. Üyelerimiz artık buraya geldiğinde hiç beklemeden işlemlerini hızlı bir şekilde ortaya koyacağız.
Esnaf ve üye ziyaretlerinin büyük küçük demeden sektör ayrımı yapmaksızın devam ettiğini de vurgulayan Erdoğan, ekibiyle üyelerinin bizzat iş yerlerine giderek görüştüğünü ve yerinde bilgi aldığını anlattı.
Esnaf ziyaretlerimizi büyük küçük sektör ayrımı yapmaksızın ziyaretlerimiz devam ediyor. Onların dinliyoruz, onların sıkıntılarını dinliyoruz, onların önerilerini dinliyoruz.
Bunu yoğun bir şekilde yapıyoruz. Aynı zamanda e, meclis ve komitelerimize başladık. Bu hafta birinci meslek komitemizle e, ziyaretlere başladık. İnşallah her hafta bir veya iki tane e, meclis ve meslek komitelerimizi ziyaret ederek sıkıntıları e, ve önerileri alacağız.
on dört aylık pandemi sürecinde altmış sekiz milyon lirayla iki bin yedi yüze yakın üyeye finansman desteği verdiklerini belirten Uğur Erdoğan, finansman sıkıntısı çeken üyeleri için nefes kredisini de devreye sokacaklarını duyurdu. bir Haziran itibariyle TOBB ve K G F işbirliğinde nefes kredisi uygulamasının başlatılacağını dile getirdi.
Esnafın huzuruna çıktığımda gündeme gelen konu şu: başkanım siz bu paraları dağıtıyorsunuz ama gerçek ihtiyacı olanlar alamıyor, parası olanlar alıyor durumu vardı. Ama bugünkü uygulamada, bugünkü nasıl şekilleneceği ile ilgili biliyorsunuz basın açıklaması yapıldı. İşte diyor ki nefes kredisi paketi yıllık cirosu on milyon T L altında olan ve iki bin yirmi yılı, yılı cirosunda iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi beş kayıp yaşayan ticaret, deniz ticaret, sanayi ticaret ve sanayi ve ticaret borsaları kayıtlı üyeleri sermayesi finansmanı imkanı sağlayacak. Yani ciroyu dikkate alındığında gerçek anlamda iş yapmamış, kapanan işletmelerimiz bundan faydalanacak.